Meddah geleneksel Türk halk tiyatrosunun önemli bir unsurudur. Tek kişilik bir performans sanatı olan meddahlık, anonim halk edebiyatı içinde değerlendirilebilir çünkü sözlü kültür ürünlerini nesilden nesile aktarır. Meddahın en belirgin özelliği tek başına farklı karakterleri canlandırmasıdır. Taklit yeteneği, jest ve mimikleri, ses tonunu değiştirme becerisiyle dinleyicileri hem eğlendirir hem de bilgilendirir. Doğaçlama yeteneği sayesinde anlattığı hikayelere güncel olayları katarak mizah ve eleştiri unsurları ekler. Geleneksel olarak "Hak dostum hak" veya "Bir varmış, bir yokmuş" gibi kalıplaşmış ifadelerle hikayesine başlar. Kahvehaneler, hanlar ve panayırlar gibi halkın toplu olarak bulunduğu mekanlarda performans sergiler. Anonim halk edebiyatıyla ilişkisi ise şöyledir. Köroğlu hikayeleri, Nasreddin Hoca fıkraları, Dede Korkut anlatıları gibi halkın ortak malı olan eserleri yeniden yorumlayarak aktarır. Böylece sözlü kültür geleneğinin yaşatılmasında önemli bir rol üstlenir.